Muhterem Müslümanlar, derdiniz ve sıkıntınız mı var? Fakirlikle mücadele mi ediyorsunuz? Hastalık yakanızı bırakmıyor mu? Hastalarınız mı var? Bakın Allah size sesleniyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ, kim takvalı olursa, kim haram ve günahların her çeşidinden kaçınırsa, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, Allah ona bir çıkış yolu yaratacaktır. Bu Allah'ın vaadidir ve Allah vaadinden asla dönmez. Geçim sıkıntısı mı yaşıyorsunuz? Yıllardır fakirlik yakanızı bir türlü bırakmıyor mu? Allah size sesleniyor. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Allah hiç ummadığınız yerden size bir rızık kapısı açacaktır. Allah size söz veriyor. Muhterem kardeşlerim, Allah katında değerli ve şerefli olmak mı istiyorsunuz? Allah size sesleniyor. İnne ekramekum, sizin en üstününüz, en şerefli olanınız kimdir bilir misiniz? İndallahi etkakum, Allah katında en takvalı olanınız en üstün ve şerefli olandır. Dünyada izzetli ve onurlu bir hayat yaşamak mı istersiniz? Bakın Peygamber aleyhisselam şöyle söylüyor. Her kim insanların en şereflisi ve izzetlisi olmak isterse takvalı olsun, haram ve günahların her çeşidinden sakınsın, sorumluluk bilinciyle bir hayat yaşasın, bu hayatın gayesini anlasın artık. Anlasın ki Allah ona şeref versin. İşleriniz dağıldı mı? Düzeniniz darmadağın mı oldu? Dükkanda huzur yok mu? Evinizde huzur yok mu? Çoluk çocuğunuzun yanına gittiğiniz zaman huzur bulamaz mı oldunuz? Bakın Allah size sesleniyor. İttekullah, takva ipine sarılın ki yuslih lekum a'malekum, Allah dağınıklığınızı toparlasın. Allah size huzur indirsin. Allah evinize mutluluk indirsin. Bunun reçetesi takvadır. Cennete girmek mi istersiniz? Allah bize sesleniyor. Tilkel cennetulleti nurisu min ibadina men kâne takiyya. Şunu asla unutmayın. Biz cenneti kullarımızdan takva sahibi olanlara mirasçı yapacağız. Takva sahibi olanlar o cenneti hak edecek.
Ve Allah Resulü şöyle buyuruyor. İnsanın cennete girmesine en çok sebep olan şey takvadır, sorumluluk bilincidir, kulluk bilincidir. Bu hayatın gayesini anlamaktır. Allah'ın yasaklarından ve sınırlarından uzak durmaktır. Onun emirlerine göre bir hayat yaşamaktır. İnsanı en çok cennetlik yapan sebep. Ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَا تَمُوتُنَّ. Ey insanlar, başka şekilde değil. İlla ve entum muslimun. Sadece Müslüman olarak can verin. Bakın şuncu buncu olarak değil, şu partici bu partici olarak değil, şu kıyafetle bu kıyafetle değil. İlla ve entum muslimun. Müslüman olarak can verin. Ve şunu asla unutmayın. Takvalı bir hayat yaşamayanın Müslümanca ölebilmesi asla mümkün değildir. Haramlardan kaçının ki Müslümanca ölebilesiniz. Allah'ın emirlerine riayet edin ki ölüm sizi Müslümanken bulsun. Allah'a teslim olduğunuz bir anda canınızı verin. Bunun yolu takvalı bir hayat yaşamaktan geçer. Allah takvayı bize azık etsin.